Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde sonunda bir etkinlik videosuyla karşınızdayız.
Sonunda.
Evet.
Neredeyiz? Ontario Science Center. Daha önce burada aynı sebeple bulunuyorduk. Bugün de bu sebeple buradayız ve keyfimiz yerinde.
Hanım ve Efendi oyunlarıyla Bülent Şakrak ve Ceyda Düvenci bugün Toronto'ya geldiler ve bu akşam çok güzel bir oyunları olacak Ontario Science Center'da.
Vallahi bundan önce tabii çekmedik o görüntüleri ama güzel bir yemek yemeye gittik, eğlendik, vakit geçirdik. Sonra yakında yine gelecekler, soracağız onlara da ne zaman geleceklermiş. Şimdi biz bugünün hep beraber tadını çıkaralım, siz de bize eşlik edin. Bu arada bu etkinliği Taksim Production düzenliyor. Onların organizasyonlarıyla izleyeceğiz. İlerleyen dönemlerde de başka oyunlar, başka isimler burada olacak. Tabii siz bunları nereden duyacaksınız? Kanada Geyikleri'nden. Yapacak
Hadi şimdi size biraz içeri girelim ve size biraz ortamı gösterelim.
Çok uzun zaman oldu. Gerçekten Kanada'da, Toronto'da özellikle etkinlik yapmayalı o kadar uzun zaman oldu ki insanların artık böyle şey, yani insanların diyorum, hepimizin ihtiyacı var. Bir şeyler yapmaya ihtiyacımız var. Ve bugün bu isteğim benim yüzde seksen karşılandı. yüzde yirmi de oyunu izleyeceğim ve tamamlanacağım Eray. Mis gibi olacağım. Tıkır kıtır kıtır tıkır tıkır kıtır.
Tıkır kıtır.
Olamadım. Düşün, insan ne olduğumu unutmuşum. Bu <laughs> Covid döneminde etkinliksizlikten ne hallere düşmüşüm düşünün yani.
Arkadaşlar bu Şener Şen'in biliyorsunuz böyle apartmana uçakla yaklaştığı bir Vecihi oynadığı bir sahne var ya.
Vecihi oynadı. Ha.
O sahnede kullanılan uçak değil.
Değil.
Değil. Bu Ontario Science Center'da bunun zaten işine.
Bunu bilin, değil yani. Başka bir uçak. Ya olsaydı Eray?
Olmayabilirdi. Hadi gidelim.
Şimdi yukarı çıktık. İkinci kattan karşıya geçeceğiz. Burası çok büyük bir merkez, Ontario Science Center. Bu tarafta sahne var. Sahneye gidiyoruz. Gidelim mi sahneye Eray?
Hadi gidelim.
Hadi sahneye gidelim.
Haydi gidelim, haydi. Evet, sahnemize geldik. İçeri giriyoruz. Oyunun oynanacağı sahneye geldik. Şu an oyun burada olacak. Hazırlıklar zaten başlamış bile. Bu akşam bu sahne tıklım tıklım da olacak ve güzel bir tiyatro oyunu izleyeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Yekta abi, hazırlıklar nasıl gidiyor? Merhaba. Aa, çok teşekkürler. Sizden ne haber, nasıl gidiyor?
Sağ olsun.
Her şey yolunda.
<laughs> Uzaklara taşındın.
Evet, geldik ama biraz daha yakına geldik.
<laughs> Şeyde, ne haber kardeşim?
İşte basın.
Evet.
Basını basan basılırmış. Abi nasılsın?
Turkuaz T V'den Birge abi de burada. Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
My name is Media.
Medya.
<laughs> Basının ana kemiklerinden.
Her şey yolunda. Aynen.
Rezil olmam.
<laughs> Yani estağfurullah.
Sen genelde kameranın arkasındasın abi. Nasıl önünde olmak <laughs> falan diye.
Evet, genelde öyleyim. Kameranın önünde olmak daha zor. Her zaman için daha zor. Çünkü her zaman rol yapmak zorundasın. Kameranın arkasında daha doğal davranabiliyorsun.
Ha biz rol yapıyoruz yani.
Evet.
Falan diye.
Tabii ki, tabii tabii ki
<laughs> Bak şimdi bak,
Adı.
sizler
kamera arkasına ben. Kamera önüne geçince ben.
Falan diye.
e, tabii yani kamer kameranın önünde böyle şeyler, böyle şeyler yapıyoruz. Bir takım bir tripler yapıyoruz falan.
Tripler. <laughs> Yok.
Kameranın arkasında böyle oh, <laughs> istediğin gibi davran.
<laughs> Tamam, çok teşekkür abi. Seni burada görmek çok güzeldi.
Çok teşekkürler. Sizleri gördüğüme ben çok sevindim.
Yine görüşeceğiz.
Sağ olun.
Tamamdır.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Kolay gelsin.
Hoşça kal abi. Bay bay.
Emekçi oyuncu kendi sahnesini kendi kurar diyorlar.
Evet evet. Aynen, gerçekten alışık olduğum şey bu ama biliyor musunuz? Vallahi başka bir şey öğrenmedim yani.
Evren, bıçaklar çıktı, biz biraz uzaklaşalım.
Bildiğim oydu, hareketlerinize de dikkat edin.
Evet.
<laughs>
Canlı yayında tehdit edildik.
Eğlence, eğlencelisi, eğlencelisi bu vallahi ya.
Filan diye. Kan akacak.
Kan akıcı.
<laughs> Kanın eğlencelisi bu diye.
En, en sevdiğim şey bu yani, bıçaklıyım.
Bıçaklıyım.
<laughs>
Abi yanında mı getiriyorsun çatal bıçağını genelde?
Abi yok. Yurt dışına biliyorsun uçaklarda falan siz daha iyi bilirsiniz, problem oluyor.
Bıçak sorun oldu.
O yüzden her yörenin kendi bıçağı var.
Her yörenin, her ülkenin kendine özel bu mutfağı.
Ondan evet. Ona göre doğruyorsun. Doğranmıyor yoksa.
İki buçuk yıl sonra yine aynı noktadayız.
Evet ya, yemin ediyorum aynı noktada.
Mükemmel. Değişen bir şey var mı?
Yaşlandık.
Yok. Yaşlanma.
<laughs>
Yaş aldık ama
Yaş
Yaş
yaşlanmadık.
aldık.
aldık.
Yaş aldık ama yaşlanmadık. Özlemişiz, sizi özlemişiz, yolculuğu özlemişiz, oyunu özlemişiz.
Bak çok mutlu olduk ya. Bak sizi
Biz de sizi
Ya biz de.
görmek çok güzel
Vallahi
gördüğümüzde çok
geldi.
billahi.
sevindik çocuklar valla.
Biz de öyle işte. Çocuk büyüdü gördünüz zaten. Ondan sonra yani değişen bir şeyler oldu tabii.
Oldu. Araya bir pandemi girdi.
Aynen öyle. İşte Eray evleniyor.
Sizi bayağı etkilemiştir diye tahmin ediyorum doğal oyunları.
Etkiledi. Eray evleniyor. Ha, ona benzer şeyler oldu.
Tamam.
Oldu.
Düğüne geliyormuşsunuz.
Sen düğüne geleceğiz inşallah.
Düğüne geliyoruz.
<laughs>
İnşallah. Sen bekarsın.
Konuyu saptırıyoruz ama şu anda.
<laughs>
<laughs> Ve bu hoşuma gitmedi. Bekar kızlar eklesin. Onu... <laughs>
Eklemiyorum.
Pis herif ya. Avantaja çevirdi sohbeti.
Nere, nerelere gittiniz şimdiye kadar?
Aslında kaldığımız yerden devam ettik. Yani iki sene önce pandemi patladığı sırada Londra turnesine gitmek üzereydik. Vizemiz çıkmıştı. İki yıl yanacağını bilmediğimiz o sırada o iki yıl vize için alın teri döktüğümüz vizemizi alıp İngiltere'ye gidememiştik pandemiden sonra Bursa oyunuyla.
Evet.
Dolayısıyla da İngiltere ile başladık. Aslında Almanya ile başladık. Hamburg ve Hannover'le, sonra İngiltere, Viyana ve şimdi Toronto.
Evet.
Ve en çok Toronto'yu sevdiğinizi duydum ben.
Falan diye.
<laughs>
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 Yok, Toronto'yu gerçekten seviyoruz. Siz de, sizin yüzünüzden de.
Ya çok teşekkür ederim.
Sizi de çok seviyoruz. Vallahi billahi bak şaka yapmıyorum.
Kanada ile ilgili gözlemlerinizi merak ediyor Eren.
Ee,
<laughs> Niagara Şelalesi'ne falan gittik bu defa geldiğimizde.
<laughs>
Geçen defa gidememiştik.
evet.
Çok büyüleyiciydi, çok güzeldi.
Çok büyüleyici miydi?
Soğuktu galiba biraz, o yüzden mi?
Büyüleyiciydi ya şehrin.
Ya hayır, hem yanlış bir zaman hem de yanlış bir zaman olduğu için yeterince detaylı yaşayamadık bence. Dolayısıyla hani ben Instagram'a da yazdım yani beklentimizin biraz altında oldu. Çünkü ben böyle Ali'ye giderken şey diye anlattım. Dev dağlardan akan sular falan diye, sonra bir gittik.
Evet, evet.
Allah'ım anne nerede dağ yok çocuğum da.
Da.
Halbuki hani
Yani
Hı hı.
tekneyle ya- yanaşmış olsun.
Aşağıdan bakmak lazım biraz.
evet.
Evet, öyle
Evet.
Hiç tam aktığı noktaya gittiniz mi?
olması gerekiyor. Hayır.
Yok yok.
O aktığı noktada gerçekten hipnoz oluyorsunuz. Yani inanılmaz bir şey.
Evet işte.
Çünkü saniyede akan su miktarı acayip bir şey.
O yok.
O insanı büyülüyor.
Yani yine böyle o duman duman olması ortalığın falan, şehrin içinden geçiyormuş gibi bir hissi olması falan beni yine böyle bir etkilemedi değil açıkçası.
Evet, o çok görkemli.
Ama ben yani bu tür şeylerden mutlu olurum zaten ya.
Bu kadın nereye bakıyor demeyin, arkada oğlum koşturuyor.
Nasıl gidiyor? Ali ile dolaşmak nasıl?
Ya bir yandan çok çok keyifli ve büyüleyici, bir yandan çok yorucu. Çünkü işe konsantre, yani ben biraz mesela gerginim.
Çünkü bir yandan ona konsantre olmak, işte şimdi hazırlanmam lazım ama işte tedirginim, oyuna müdahale eder mi? Çünkü kulis çok yakında duruyor.
Hı hı.
Burada evet çok yakın.
E, oyunda sesimiz yükseliyor, etkilenir mi? Çünkü biz öyle büyük kavgalar eden bir aile değiliz. Hiç alışık değil, anlatıyoruz bir şekilde ama.
Hiç oldu mu böyle bir şey şimdiye kadar?
Yok, şimdilik bir, bir sesi girdi.
Yok, şu ana kadar görmedik öyle bir şey.
Bak şimdi arkadan geliyor.
Hı hı. Ben acaba oyunu update edip onu da alıp ilerleyen zaman öyle bir şey.
<laughs> Çok büyük
<laughs>
<laughs> Saniye.
risk olur.
Zart diye açıp kapıyı girerse içeri bir hazırlığımız var tabii.
Merhaba.
Merhaba Ali.
<laughs> Bunun da hazırlığını.
Aynen öyle.
Evet.
Süper.
Acıktın.
Acıktın mı?
Git dede, dedeyle hallet
<laughs>
Git dedeyle hallet.
işlerini. Şirin babayla hallet. Torunun acıkmış.
Evet. Acıkmış, bir muz muz bir şey ayarlarsın Şirin Baba.
Şirin baba artık muz mu ayar? Protesto yürüyüşü bu.
İşte görüyorsunuz, ünlü oyuncular çocuklarını beslemiyor.
<laughs>
Bunu sadece Kanada Geyiklerinde izleyebilirsiniz.
Aç kalıyor.
Bir de D Magazin'de <laughs>
Hayır,
Oğlum sen bir
falan
bir kere
şey, bir şey söyleyeceğim.
diye.
beş dakika önce, evet niye sen evde kaldın diye mi bunu yapıyorsun?
Sen evlenemiyorsun diye mi pisleştin bu kadar ben? Ya,
Beş dakika önce önünde koca tasla makarna yedi.
Yok yok, çok
siz
Ali'ciğim
güzel.
ısmarladınız makarnayı da hatta.
canım hadi.
Ya tamamen geyik,
Afiyet olsun.
Niye bize şimdi sal?
tamamen geyik yapıyorum.
<laughs>
Geçer misin Şirin babanın yanına?
Şimdi buradan sonra yolculuk nereye?
Buradan Amerika'ya gidiyoruz ama bu tatil. İş için değil yani.
Evet.
Oh, çok güzel. Tüy, tüylü şeyimi sana yaklaştırayım.
Ama toparladım. New York'a gidiyoruz ama bu sefer ta- şey tatil. İş için değil yani.
Hı hı.
Çünkü yani turnenin aslında bu pak- şeyin paketin son ayağı bu. Kanada'da yani oynayıp gidiyoruz. Bir hafta orada arkadaşlarımızla dinlenip memlekete döneceğiz.
Bu arada kaçırdım diye üzülmeyin Kanada'dakiler.
Ha evet.
Yine geleceksiniz.
Evet.
Yakında var değil mi? Bir...
Yani evet, böyle bir Kanada'da beş şehir gezeceğimiz bir turne programı oluşturuyoruz. Eylül'de ama düğün varmış Ekim'de. Mecbur ona geleceğiz.
<laughs>
O yüzden Ekim'e kayacak herhalde, biraz
Evet evet. Ona öyle bir şey yapmamız lazım.
Bu arada bize birçok kişi mesaj attı neden başka şehirlerde olmuyor diye, Montreal, Montreal'de özellikle falan ama ol, oluyor.
ortalayacağız. Evet, bunu buradan söylemek lazım.
Olacak.
Biz hep hanımefendi oyunlarında Şirin babamızı Rüştü Özil'i etiketliyoruz. Dolayısıyla hani bizi nerede izliyorsanız, hangi ülkede izliyorsanız biz gezgin bir tiyatro ekibiyiz. Bayılıyoruz gezmeye. Dolayısıyla Rüştü abiye, yani Şirin babaya ulaşırsanız, gerekli e, bağlantıyı kurarsanız biz her yere geliyoruz. Daha önce de aslında söyledik Toronto'ya geldiğimizi.
Hı hı.
Herhangi bir şehirden Rüştü abiye ulaşıp buraya da ge- gelsinler gibi bir organizasyon yapılsaydı biz buradan oraya da geçebilirdik.
Hı hı.
Aslında basit o bağlantıyı kurmak.
Evet.
Artık pandemi bitti. Bundan sonrası açık diye düşünüyoruz.
Aynen.
Aynen öyle inşallah, evet.
Biz daha fazla vaktinizi almayalım çünkü
Estağfurullah.
Estağfurullah.
oyun saati yaklaşıyor.
Gözüm de artık sağa kaydı.
Evet, aynen.
Estağfurullah.
<laughs>
Yaşa.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Eyvallah.
Ben teşekkür
İyi oyunlar
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum.
diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Her zaman bekliyoruz Kanada Geyikleri.
Eyvallah. Eyvallah Morukcuğum.
Teşekkür ederiz. Ünlü oyuncu bana vurdu. <laughs>
Aa!
Şimdi oyunun koordinatörü Rüştü abiyle birlikteyiz. Namı diğer Şirin Baba. Abi sana Şirin Baba diyorlar.
Tamam. E tabi Bülent'in takması. Bülent yaydı onu yani.
Evet.
Bülent de Ceyda yaydı.
<laughs> Ve biz de Şirin Baba diyoruz artık sana izninle.
Lütfen tamam. Sağ olun. Harika.
Çok güzel bir Avrupa turnesi yaptınız. Ondan sonra da buraya geldiniz.
Evet.
Böyle bayağı yoğun bir programdan sonra Toronto'ya geldiniz.
Evet.
Sonraki planlar neler?
Sonraki planlar devam turneye. Sizin de gördüğünüz gibi turne için son derece uygun bir oyun.
Evet.
Tek şeyini anlatmaya gerek yok. Zaten Bülent yazdı. Böyle çok damardan bir oyun yani. Şimdi seyircide de göreceksiniz. Daha öncekinde de gördünüz. Herkes yanındakini dürtüp ay sen, aynı sen, aynı ben falan gibi şeyler böyle çok herkes sardı. O yüzden ikinci girişimiz olduğu halde salon dolu ve birçok yere tekrar ikinci kere, üçüncü kere gitmeyi planlıyoruz. Hamburg'da üç kere oynadık.
Oo.
Berlin'de üç kere oynadık.
Çünkü benim ilk izlediğimde de aldığım şey şuydu. Gerçekten dediğin gibi ya çok aile, çok ilişki içinde olan bir oyun. Yani hani ben de izlediğimde aa evet ya aynı ben, aa evet ya aynı o dediğim çok fazla şey oldu.
Tamam. Tabii. Tabii.
Ee, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederim. Çok mutluyuz biz burada.
Şimdi buraya tek...
Sizin olmanız da gerçekten burada çok önemli.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgiye.
Çok teşekkür ederiz. Asıl biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Zor mu abi oyun koordine etmek?
E, kesinlikle zor. Kesinlikle çok zor. Yani bu işin bilinmeyen başka bir yönü ama inanın ki zor. Yani her tarafın böyle üst üste gelmesi. Ya işte uçakta mesela ben yarın dönmek istiyorum ama belki dönemeyeceğim. Uçakta yer yok. Zor. Bu organizasyon bir halka.
İnsanlar
Halkalardan birinde hafif bir çatlama oldu mu hepsini etkiliyor. Salonu, oteli, yerelde çalışanlar. Gördüğünüz gibi bir sürü insan şu anda çalışıyor falan.
büyük bir ekip işi aslında bu yani.
Evet. Siz de şu anda o ekibin bir parçasısınız.
Ya çok teşekkürler. Çok sağ ol Rüştü abi. Ee, o zaman oyundan sonra tekrar görüşeceğiz zaten.
Ben teşekkür ediyorum.
Yekta abi var mı heyecan? U- uzun zamandır etkinlik yapmıyorsun.
Aşırı. Tam iki buçuk sene oldu.
Sen, sende şey var böyle elin ayağın titriyor etkinlik yapmayınca.
Heh. Ya inanılmaz, inanılmaz. Çok özledim, çok heyecanlıyım. Bir de iki buçuk sene oldu. Sanki yirmi sene önce ilk yaptığım işteki heyecanı bugün o heyecanı alıyorum.
Aynen ama
Çünkü uzun zaman oldu ama çok güzel. Salonumuz full, onun mutluluğu, heyecanı var.
daha ne olsun yani salon dolu olduktan sonra geriye kalan her şey rahatlık.
Tabii, çok güzel. Seyircinin gelmesi, hepsi bizi beni mutlu edecek heyecan. Heyecan.
Ekip de arı gibi çalışıyor arkada.
Aynen.
Sen de, şimdi sen oyundan sonra da konuşacağız.
Tamam.
İlerleyen günlerde ne yapacağız?
Tamam.
Çünkü dediğim gibi Yekta abinin bir Taksim Production olarak bir özelliği var. Adam etkinlik yapıyor yani. İşi etkinliğe karşı özel bir ilgisi, sevgisi var.
Ya. Sevgi, heyecan, aşk var.
Süper.
Etkinliklere karşı büyük bir aşkım var yani.
Bugün hem o açlık da var.
Evet.
Sadece açlık değil.
Aynen.
Bu aç.
İnanılmaz bir heyecan. İlk yirmi sene dediğim gibi ilk yaptığım gün nasılsa bugün de öyle.
Süper.
Ya.
Umarım ki eminim çok güzel geçecek zaten.
İnşallah.
Bu arada ben ekibi de çekmek istiyorum. Burada
Ekibimiz de bak, onlar da bize emek veren arkadaşlarımız.
arı gibi çalışan çok tatlı bir ekip var.
Ya çok
Biz çok vaktinizi almayalım.
tamam.
Oyundan sonra zaten yine konuşacağız.
Tamam. Tamam.
Şu an ışık odasındayız. Şimdi bize gezdirir misin abi burayı?
Arkadaşlar gelin size burayı gezdireyim birazcık.
Mesela buranın ışığı, ben mesela burayı şu an Ceyda ablaya bir kırmızı ışık, Bülent abiye de bir tane yanına sarı ışık vermek istiyorum.
Bizde sadece sarı ışık var.
Şaşırsınlar.
Bugün sadece sarı ışık.
Sadece sarı ışık.
Üzgünüm arkadaşlar.
Şaşırtsak.
Evet, böyle oyunda enteresan şeyler.
<laughs>
Bir anda hiç alakasız bir ışık yazsan işiten olur musun?
Her türlü şaşırt. Şöyle bir şey yapabilirim.
Şimdi peki ben bir şey sormak istiyorum abi. Oturabilir miyim?
Tabii ki buyur.
Süper. Oturuyorum. Şimdi burada milyon tane düğme var. Bunlardan hepsini kullanıyor musun?
Evet, evet. Hepsini kullanıyorum abi.
Cidden mi?
Şöyle söyleyeyim sana. Şöyle bir tanesini kaldıralım değil mi?
Aha.
Bunun içerisindeki her şey diğer hepsinde aynı. O yüzden aslında çok basit bir şey. Sadece şu bir taneyi ezberliyorsun.
Madem bir tane ezber, niye bu kadar tuş var abi?
İşte bir tane mesela band düşün. Gitarcı var, vokaller var, ne bileyim basçı var, davulcu var.
<laughs> Süper.
Davulcu geliyor on iki kanal. Yani şuraya sadece davulu koyuyorsun.
Ciddi misin? Wow.
Aa, evet, orkestralar falan filan ortalık karışıyor yani.
Fazlaymış. Ben ben işin ben ben işin geyiğindeyim tabii ki, bu kadar basit bir iş değil.
Evet. Ha.
Birazcık ciddileşeyim. Şu an ciddileştim.
Estağfurullah.
Ama gerçekten ışık, ses aslında bir tiyatro oyununun, bazen bir konserin en büyük olayı aslında yani. Sen olmadığın zaman burada gitarın bile ses çıkmayabilir. O yüzden çok önemli bir
Aynen öyle.
Ya bazen böyle müzik çalıp ışık şovları yapıyor.
nokta.
Bazen oyuncuya bile ihtiyaç yok. Aslında olay sensin.
Falan.
<laughs>
Arkadaşlar bunu böyle şey yapmak istemiyorum ama.
<laughs> Aynen,
<laughs>
Sen burada
süper.
Oh.
etkinlik şirketinde çalışıyorsun değil mi abi?
Evet, birkaç tane etkinlik şirketinde çalışıyorum. Yaklaşık iki yıldır çok yavaştı ama şu an Haziran ayı için iki yüz tane event teklifi var sadece benim firmama. Yani ortalık çok karışacak eventlerle ilgili, öyle söyleyebilirim.
Neyse, en azından sevindim abi. Önce iki buçuk yıl evde oturduk, hiçbir şey yapmadık. Şimdi böyle etkinlikler, eventler oldukça biz de mutlu oluyoruz.
Aynen öyle. Evet, eğlenme zamanı arkadaşlar.
Teşekkürler. Senin senin çok fazla vaktini almayalım, biz kaçalım.
Hazır mısınız? Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Işığın bol olsun.
Eyvallah.
Işık içinde uyu. <laughs>
Adamı öldürdü adamı bir anda.
<laughs> Işık içinde uyuyor.
Bir oyun daha bitti. Nasıl geçti abi?
Mükemmel oldu. Bütün heyecanımı yendim.
Hep rahatladın.
Öz süper oldu. İnanın bu kadar beklemiyordum ama yine süper oldu.
Mükemmel. Biz de yani ben ikinciyi izledim.
Mükemmeldi.
Ben ikinciye de mutlu oldum.
Çok süper.
Sen de, seni de gördüm zaten.
Çok mutluydum.
İzledim. <laughs>
Sizlere, hepinize, herkese destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yine güzel bir final oldu. Çok sağ olun. Şu an çok mutluyum, neşeliyim.
Sırada neler var?
Sırada yeni gösteriler var. Sanatçılar vizelere başvurdu.
Hı hı.
Ee, vizeleri aldıktan sonra onları açıklayacağız yani.
Duyurmaya başlayacağız zaten.
Çok güzel, çok güzel etkinlikler var.
Böyle tek tek buralar her her etkinlikte dolacak.
Tabii.
Süper.
İnşallah.
Senin eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok mutluyum.
<laughs> Eyvallah abi.
Harikayım. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada kardeşim ve Berna da burada. Süperdi. Süperdi, süperdi.
Süper.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Muhakkak.